Oraya doğru geldim aga. Freni koydum. Araba hafif kaydı. Neyse durdum.
Heh.
Geri geri gelemedim. <laughs> Araba buzlanmadan çıkmadı.
Eyvah. Eyvah. O kadar diyorsun.
O kadar aga.
Ömer kanat mı oynadı? Forvetsiz mi oynadınız? Ne oldu?
Yok, forvete ben geçtim.
Ha.
Evet Özkan, heyecan verici bir maçla karşı karşıyayız.
Ay ananı.
Yaz onu. Ah be. Roboş'ta kalkmıyor. Normal vursam var belki alabilir.
Ne bileyim aga.
Bir vuruş.
Bu ne şimdi? Anlıyorum.
Yanımdan geçti topa. Kitlemiyor ya kendini kanka.
Aziz öyle pas verirsen böyle.
Delirirsin ya.
Nasıl ayak koyuyor ona ya?
Aziz %0 pasla oynuyorsun ha.
Fizik vermem lazım biraz. Biraz fizik. Evet.
Amına koyayım ya.
2 oldu.
Çektim.
Helal lan.
Çekti ya.
Ya yapma aga ya. Ay neye göre? O... Ya botun attığı uzun topa bakar mısın ya?
Şaka gibi ya.
Şekere uzun top atıyor. İnanamıyorum. Çok iyi. Enti.
Çok güzel. Bravo Emo.
Helal.
Bravo be. Lan girmeyecek sandım ya. <laughs>
Sakin ol.
Emre gel.
Şekerde.
Aa!
Aa!
Aa, olmadı vay amına koyayım.
Nasıl ya?
Zamanlamayla pası kesmeyi başardı.
Çok iyi.
Benim adam topu kilitlenmiyor kanka.
Ya bu ne? Helal lan.
Götüm acıdı ama neyse.
Azizinho.
Baksana kilitlenmiyor aga topa. Gitmiyor yani. Ayarlarda bir şey mi yapmam lazım?
Kanka çünkü yani defansif ayarların olmadığı için kilitlenmiyor normal.
Anlamadım ki.
Bak bir attım direkt boşluğa. Ben kessem alır aralarda ya.
Fakat top dışarı çıktı.
Ben de Emre'yi yerden bilerek kestim. Yerden sert orta açtım da.
Sert falan değildi amına koyayım.
<laughs> Havadan atın ya.
Yavaştı.
Al işte.
Ya beni çalışıyor ya. Sert açtım diyor bir daha amına koyayım.
Kanka yerden açtım işte ortaya.
Tamam ya sert mi o?
Çok güzel Emo.
Ananı avradını. Dönmedi ki çarpılasıyı vuralım.
Sal beni aman.
Çok önemli bir hamle. Topu iyi takip etti.
Yazdı.
Yapma.
Az.
Ya.
Ya yapma.
Takım arkadaşı için harika bir top gönderdi.
Helal helal hadi.
Bravo.
Ah.
3-2.
Güzel.
<clears throat> Açarım hemen. Ya ananın.
İndirdim son anda.
Yes yes.
Senin atacağın pası.
<laughs>
Kanka bak artık sinirlendirme beni.
Ya ne sinirlendirme oğlum, bir düzgün pas at. Ya yerden atsana o topu oğlum.
Allah Allah.
Yok iyi attı da benim önüme atamadı.
Şimdi söyleyeceğim ya.
Bir kez daha bakıyoruz.
Ya gelemedim, adam blokladı beni ya. Vur plaseyi.
Yaz onu.
Helal.
Yok ya, girmiyor plase, daha hiç giremeyeceğim.
Yok yok sıkıntı
Enti.
Nerflenmiş amına koyayım.
yok.
Gel Aziz.
Geldim kanka. Orta açacağım mı yoksa döneyim mi? Orospu çocuğu beni sal amına koyayım.
Aa, oğlum ne yapıyor? Kes ortayı.
Yaz onu.
Ay kafana sokayım seni.
Ha.
Ben de yani onu bunu yapman lazım çok.
Ulan bir soluna çekip bana versen var ya.
Düştüm.
Yok.
Galibiyet golünü atabilirdi ama kaleci buna izin vermedi.
Şaka mı kanka bu?
Sakin ol.
Hızlı lan kale, hızlı. Of. Hadi be koçum.
Ananın.
Aa!
Aa, bir daha.
Hadi yavrum.
Ay ayağını.
İnanılmaz bir kurtarış. Skoru ve dakikayı da düşününce
Bu pasın çar özelliği de var Emre. Çok güzel paslar atıyor artık.
Seninki mi?
Evet, falsosu var.
Ha.
Kanka lavuk elle indirdi.
Yürü alır mısın? Helal. İşte bu ya.
Helal.
Yes yes. Anladım al. He?
<laughs>
Hı?
He?
Ay yemeyelim de daha 5 dakika var.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kimin eli cebine gitsin.
Sıkıntı yok beyler. Sakin olun. <laughs> Sakin olun. Sarı. Şeker gel lan.
Ay sikeceğim.
Eyvah. Ya şaka mı ya?
Taraftarın arkanda lan. Sanki sanarsın Malatya'yı yönetiyorsun amına koyayım.
Kim o?
Arteta atıyorum, Guardiola.
Ha.
Yok abi yani parası para var, pul var. Önemli olan Leicester'ı şampiyon yapmak abi bence.
Oğlum stopere baksana ya. İçime giriyor.
4 ver şekere.
Güzel oldu, daha iyi oldu ya. Helal.
Al bu da 2. Offside. Helal lan Şeko. Ya aga bu ne ya? 1.30 boyu var. Fiziğe bak. Kale.
Lan o.
Anlıyorum.
Ah!
Senin ananı avradını.
Rüştü. Şeker alır mısın? Ben Bird varmış orada. Okey. Aziz Yanaş.
Bir atak fırsatı yakaladılar. Gol için yükleniyorlar.
Ah ananı.
İndirseydin ya bana.
Emeghara sokuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara.
Ya bu nasıl?
Şimdi bir karşı hücum şansı.
Helal Rüştü.
Helal lan.
Pozisyonda kaleci nefis kurtarıyor. Çok özel bir kurtarış.
Aziz vur lan.
Her kalecinin yapabileceği türden değil.
İyi bozdun aga.
At şunu.
Hadi abi gol olsun.
Yürü aga. Vur yakına. Güzel.
Helal.
Bilerek yanına vurdum.
İyi lan. Panik yapmayıp gittin dibe kadar. Ah.
Kritik bir pas gönderiyor.
Al işte.
Önemli bir fırsat yakaladı.
Çektim ama girdi.
Ya yediğimiz gole bak ya. Bizim savunma sana bir şey mi?
Birisi orta
Samet Akaydın, Edu Durasena falan var bizde yani.
Of. <laughs> Lavuklar var ya nasıl kuduruyor şimdi. Bak bak. Yaz oğlum. İşte bu ya.
Hadi bakayım.
İşte bu ya.
İşte bu be. İşte bu be.
Tamam o zaman bir şey yok, bekliyoruz işte.
Yeah.
<laughs>
Gururla öyle çekiyorum. Gururunu kır.
Kes lan.
orta açacağım orta. Kötü açtım herhalde.
O nasıl kafa lan?
Ay ananı be.
Oo!
<laughs> Çok iyiydi ha.
Adamın sırtına bindim.
Ver şu topu. Al şuraya.
Bir daha ver.
Ay.
Hadi Emon.
Ay.
Ay anan ya.
Uçan Hollandalı. Uçan Edirneli.
Güzel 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 paslaştık bence.
Şu heading accuracy'yi acil arttırmam lazım. Ha öyle bozarlar adamı. Ha. Ay.
Gurur kırıcı bir gol.
Çok iyi. Burnunu sümkürüyor bir de bak.
Yani harbiden gurur kırıcı bir gol.
Koş Aziz koş. Koş.
Harika bir top. Çok iyi bir düşünce.
Hadi bir röveşata atın.
Şut pozisyonunda.
Ulan.
Ve rakibini mutlak golünü önlüyor. Rakibinin her hareketini anlık takip etti ve nereye vuracağını anladı.
Çok güzel. Ah be Emeghara.
Rahat dönüyor.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Mutlak bir fırsat.
Ay senin
Ve top direkte patladı.
Ayağını sikeyim.
ayağının,
Gole çok
Ayağını.
ayarının.
yaklaştı. Bu topu iyi kullanamıyorlar.
<laughs>
Çok güzel.
Şaka gibi ya.
Aziz al onu.
Vallahi.
Gel.
Kritik bir pas gönderiyor. Şimdi vuruyor.
Aga ben <laughs>
Adeta uzadı ve müthiş kurtardı.
Bizim reislerle oynuyoruz.
Ver bir plase vurayım lan.
Eyvallah ustam.
Yakına göndermeyi tercih etti.
Aynen.
Vuramadım ki pardon.
Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor.
Rahat maçtı.
Ve maçın son düdüğü geliyor.
Sağ olasın. Eyvallah.
Konuk takım.